Evet arkadaşlar, bugün uçak oyunu oynuyoruz. İlk önce tekerleği açalım. Motorun gücünü kapatalım. Nasıl indireceğiz bilmiyorum. Patlarsa da artık ölümümüz gelecek. İlk önce aşağı doğru kolumuzu tabletin etrafı böyle yaparsam yan gidiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli yapmam lazım.
Five hundred,
Tamam.
four hundred,
Bırakayım.
three hundred, two hundred, one hundred, fifty, forty, thirty, twenty, ten.
Ah. İndirdik. Şimdi kalkış yapacağız. İlk önce şuradan geçelim de hocam. Oha, lan çime girecek. Hemen motor gücünü lan, lan çime girme oğlum. Nereye gidiyor? Neyse olur. Oyun sonuçta. Çek değil. Şimdi şuraya sokmamız lazım uçağı. Ne ne ne. İndirdik ki ona çıkıyor arkadaşlar. İndirmeseydik ne olacak? Neyse sokmayalım, direkt kalkış yapayım. Hızlı gitsin, motorun gücünü arttırayım. İndirdik, kalkışımızı yapayım. Hatta arkadaşlar size şunları da göstereyim. Çok hızlı gittim. Hemen şunlara basmam lazım. Şunları göstermem lazım. Oyunun adı da TurboProp Simülatör arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Şimdi şunları size göstereceğim. Components dediğinizde bu da motorların şeyleri. Mesela motorları kapatayım. Motorlara ses gitti. Bunlar da rampa aç diyeyim. Bu arkası açılıyor. Şuna basıyoruz bakın. Personel yazıyor. Person yazıyor. Basıyoruz. Yürümeye geçiyoruz. Bakın ineyim aşağı. Böyle gözüküyor. Bakın aşağısı. İnebiliyoruz. Arkadaşlar burası da açılıyor. Ondan sonra bir kapı kırılıyor. Basınca böyle açılıyor.
Şimdi şuradan aşağı ineyim. Size uçağın şeylerini göstereyim. Şimdi pervaneye bakınca pervanenin şeyleri değişiyor böyle. Arkadaşlar ama şöyle yapayım. Uçağa baktığımızda da rampayı kapatıyoruz arkadaşlar. Flat'a bastığımızda da sadece burası açılıyor. Yani aşağı doğru eğilmiyor orası. Rampayı, rampayı açtığımızda burası hepten açılıyor yani içeri girmek için. Şimdi içeri gireceğim, kalkış yapayım. İlk önce şurayı kapatayım. Kapıyı da kapatayım. Uçmayalım kapıda. İyi mi? Tamam. Motorları açayım. Ve şimdi iki saat motorların şeyi inmek. Uçağın uçağa bak. Şu harita kontrol şeyi arkadaşlar. Şöyle pilot gözünü alalım. Ve yavaşça motoru atlayıp piste geçelim. Çok iyi oyun. Kula bastığımızda da böyle yer açıyor. S C R'de böyle şeyler açıyor. Ay ay ay. Video çekiyorum diye nazar değiyor. Çime girdi. Neyse giysin. Biraz atlayalım motoru. Lan laf autopilot tamam. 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 Uçağı yana iteyim. Motor gücünün sonuna bırakalım. Hem, hem izliyorsunuz hem öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar uçak. Oyunda öğrenmiş oluyorsunuz. Tamam. Uçağı durdurup bakın şuna reverse reverse thrust'a bastığınızda uçak oto, oto geri gidiyor. Geri yapalım ki daha çok pist şeyimiz olsun. Açımız. <clears throat> üç iki bir. Hadi bakalım. İnşallah uçabiliriz. Evet. Şu an hızlanıyoruz. Görüşürüz havaya bak. Ben uçup gidiyorum. Çok güzel lan. Görüşürüz. Gidiyorum. Kule görüşürüz. Bana iyi bak, tamam mı? Yani kuleye bakacaksan uçağa düşecek.
Aha, kalktı. Tekerleri de kapatalım. Ve kalktık. Çok iyi kalkış oldu. Bakın arkadaşlar şu, şu şuna bakın bakın. Bakın uçağı ne yapacağım ben. Bakın şuna bakın nereye çıkıyor. Aslında gerçek uçaklar da şöyle yapabiliyor arkadaşlar. Gerçek kargo uçakları. Bu arada bu uçağın adı A dört yüz M arkadaşlar. Normalde başka uçak da yapardım ama kilitli. Görevleri yapıp uçakların kilidini de açabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Kalkış ve iniş şeylerini öğrettim. Yarın yine bir video çekmeyi düşünüyorum. Görüşürüz.